Herkese merhaba, ben Çağan. Cooler Master'ın her tarafını adreslenebilir RGB LED'lerle donattığı ML240 Illusion işlemci soğutucu Technopat inceleme masasında sizlerle değil, çünkü evde kendim evimde inceledim ama sunumunu Technopat ofisinde yapayım dedim. Cooler Master bize White Edition yani beyaz versiyonunu gönderdi bu inceleme için ama tabi siyah versiyonu da var bu soğutucunun, bunu bilin. Cooler Master 120 mm fan takılan 240'lık dediğimiz bu soğutucudan başka bir de 3 fanlı ML360 Illusion'ları piyasaya sürmüş. 240'lık versiyonu 1500 TL, 360'lık versiyonu da 1800 TL civarına bulabiliyorsunuz. Soğutucuyla gelen fanlar da çok özel arkadaşlar. Master Fan ML120 Halo model bu fanlar. Özelliği fan başına 24 tane, evet yanlış duymadınız, 24 tane adreslenebilir RGB LED içermesi. Hem çerçevede hem de fan göbeğinde LED'ler bulunuyor ve bunları kutudan çıkan RGB kontrolcüyle bilgisayarınıza bağladığınızda MasterPlus+ yazılımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Bu kontrolcü üzerinde bir SATA güç girişi, anakartınız üzerindeki USB girişine bağlanan bir USB yuvası var ve toplam 3 adreslenebilir RGB aydınlatma çıkışı var. MasterPlus+ yazılımıyla bu kontrolcüye bağlı desteklenen Cooler Master fanları, RGB şeritleri ve soğutucuların aydınlatmasını kontrol edebiliyorsunuz. Ön tanımlı olarak gelen gökkuşağı, nefes alma ve sabit renk gibi aydınlatma profillerine ek olarak bunlardan birkaçını üst üste ekleyebileceğiniz çok katmanlı modu da kullanılabiliyor ya da komple bütün aydınlatmayı kapatabiliyorsunuz. Fanların detaylarına daha yakından bakarsak devir hızları 650 ile 1800 RPM arasında değişiyor bunların ve 4000'li PWM bağlantıya sahipler. Bu fanlar en yüksek devirde 30 desibel gürültü üretiyorlar, 47.2 CFM hava akışı ve 1.60 mm H2O statik basınç sunuyorlar. Hoşuma giden bir detay bunların radyatöre ve kasanıza temas eden noktalarında titreşim azaltıcı kauçuk kullanılması. Fanlardan iki tane kablo çıkıyor tahmin edebileceğiniz gibi, biri RGB, diğeri de güç kablosu. Tabii ki tek adreslenebilir LED'ler fanlarda değil, Cooler Master pompa ünitesi çevresine de aynı LED'lerden 12 tane sığdırabilmiş. Burada ortada fırçalanmış alüminyum zemin üzerinde saydam bir Cooler Master logosunu görüyoruz. Arkasındaki RGB ışıkları yansıtıyor ve hoş olmuş bence. Bu kapak çıkarılamıyor. Bu pompa ünitesinin altında termal macun otomatik sürülü gelmiyor. Saydam etiketi çıkarıp kutudan çıkan termal macunu kendiniz uygulamanız gerekiyor. Pratiklik ve zaman kazanma açısından bunun sürülü gelmesi fena olmazdı. Ama bir de işin şu boyutu var ki bu tüpteki termal macunu birkaç uygulamaya yetecektir. Dolayısıyla ileride sisteminizi değiştirdiğinizde ya da temizlik yaptığınızda gidip termal macuna fazladan para vermek zorunda kalmıyorsunuz. Devam edersek pompa ünitesinden iki kablo çıkıyor. Birisi pompanın güç aldığı ve devir hızını raporladığı 3000'li uca sahip kablo, diğeri de RGB kablo. Fanlardan ve pompalardan çıkan RGB kablolarını birleştirici kabloyla tek RGB kablo haline getirip Cooler Master kontrolcüye bağlıyorsunuz. Radyatör tasarımı önceki nesil soğutuculardan olduğu gibi kopyala yapıştır bir tasarım değil. Burada da ufak tefek iyileştirmelere gitmiş Cooler Master.
Ve daha iyi soğutma için radyatörün kalınlığını bir miktar arttırmış. Boruların esnekliği de yeterli geldi bana. Bu sayede radyatörü kasa içindeki farklı noktalara takabiliyorsunuz. Benim merak ettiğim noktalardan birisi de soğutucunun yeni çıkan 12. nesil Intel işlemcilerle uyumluluğu oldu. Bildiğiniz gibi bu işlemci ailesi yeni bir soketle geliyor. LGA 1700. Ama merak etmeyin, Cooler Master bu elimde gördüğünüz LGA 1700 montaj kitini ücretsiz veriyor. Yani ister 11. nesil ister 12. nesil Intel işlemciler, isterseniz AM4 soketini kullanan AMD işlemciler kullanın. ML240 Illusion soğutucusu bunlarla uyumlu olacak. Evdeki bilgisayarımın kasası da beyaz olunca bu soğutucuyu evdeki bilgisayarıma takıp test etmek ve renk uyumunu bizzat görmek istedim. Ama tabi anakart, bellek ve ekran kartı beyaz olmadığı için %100 bir uyumdan, mükemmelliyetten söz edemiyoruz burada. Yine de beyaz sistem toplayanlar için bunun düşünülmesi hoş olmuş. Bu bilgisayarda 8 çekirdekli AMD Ryzen R7 3700X işlemci bulunuyor ve bu soğutucunun işlemciyi Cinebench R23 render testlerinde farklı fan hızlarında nasıl soğuttuğunu test ettim. Bazen yorumlarınızı okuyorum, soğutucuyu keşke kasa içinde test etseydin diyorsunuz. İşte bu da öyle bir test oldu arkadaşlar. Testler %50, %70 ve %100 fan devirlerinde 10'ar dakika çalıştı. Sıcaklıkları HW monitör uygulamasıyla ölçtük ve %50 fan devrinde işlemci maksimum 65 derece, %70 fan devrinde maksimum 63 derece ve son olarak %100 fan devrinde maksimum 61 derece oldu. Bu sonuçları 23 derece ortam sıcaklığında elde ettik. Kısaca performansını değerlendirmem gerekirse %70 devirde soğutucu bence tolere edilebilir gürültüyle etkili bir soğutma sağlıyor. %50 devirde fan sesini hiç duyamıyorsunuz ve yine de kabul edilebilir bir performans sunuyor. Ayrıca dikkatle dinlememe rağmen kasa kapakları kapalıyken herhangi bir pompa sesi duyamadım. Yani hazır işlemci sıvı soğutucularının pompa seslerinden rahatsız olan bir insansanız içiniz rahat olsun. Test sonuçları radyatör alanı ve fan sayısı sebebiyle ML240 Illusion'ın 125 Watt'a kadar ısı üreten işlemciler için daha uygun olduğunu gösteriyor. Daha yüksek TDP değerine sahip işlemciler için 360'lık radyatörlü soğutucular öneriyoruz. Özellikle de çok ısınan Intel işlemciler için. ML240 Illusion performans konusunda test ettiğimiz en iyi soğutucu değil fakat kötü bir soğutucu da değil. Üst seviye hava soğutucularla benzer sonuçlar veriyor diyebilirim. Bir başka noktada soğutucunun etkileyici aydınlatması tabii ki Cooler Master'ın adreslenebilir RGB ekosistemine, yani kasalarına, şeritlerine, fanlarına yatırım yapanlar için bu soğutucu sistemlerinin görselliğini tamamlayıcı bir ürün olarak düşünülebilir. Tabii bunu önemseyen biriyseniz. Ben sadece işin performans tarafındayım diyorsanız Cooler Master'ın daha sade görünüşe sahip ve fiyatı daha uygun soğutucu modellerini de bulmak mümkün. Evet arkadaşlar, bununla birlikte bu incelememizin sonuna geldik. Ben Çağan Çelik. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Technopat'a abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın.